Ne oluyor lan? Roblox'ta bir şey bir şeylerden, hayır, bir şeyleri, evler ve arabalara binip arabalara binip işte gitmeye çalışacağız. Benim Aa. Evet arkadaşlar, gidelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane oyun vardı bizim kaydığımız böyle çukurlardan. Ona benziyor. Allah büyüktür, geliyorum arkadaşlar, yardım edin. Yoksa öleceğim. Oha, bana yüz para verecek, inanamıyorum. Bedava yüz param var artık. Aa, yardım edin. Arkadaşlar yardım edin. Yardım edecek yok mu? Ölüyorum. Hayır arkadaşlar, yardım edin. Aa! Bir tanesine diyebilsem keşke. iki bin mi? iki bin tane şey ne ya? Bir tanesine bile dokunamadım. Evet arkadaşlar, like abone olmayı unutmayın. Son zamanlarda bayağı abo abonelerimiz yükselmeye başladı. iki yüz aboneye çok yaklaştık arkadaşlar. Sizin beni desteklediğiniz, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Önerdiğiniz oyunları lütfen yazın. Lütfen. Geliyoruz, ne oluyor? Aa, yardım edin. Bu altımdaki şey ne kadar çok dayanıklı. Aa, aa. Çok güzel değil miydi arkadaşlar ya? Ha, benim başım mı dönüyor yoksa bana mı öyle geliyor? Evet arkadaşlar, şimdi yeni yeni araba alabiliyor muyuz? Evet, üç yüze kendimizi. O artık bir arabamız var. Bekle. Sürebiliyor muyum? Peki. Binilmiyor ki buna. Süremiyorum. Binilmiyor. Binilmiyor ki arkadaşlar buna. Hadi. Hadi bin. Binemiyorum ha. Hadi hadi kalksana be. Kalk kalkmıyor bu, kalkıyor ha. Oy. Bu araba kontrol edilmiyor ki. Hadi yürü git. Uy, uy. Arkadaşlar nasıl gidiyorum ama? Uy, bun.
Kaçta gidiyorum? iki yüzde gidiyorum, üç yüzde gidiyorum. Bir dakikada ölmek. Bir dakikada ölmek. Bir dakikada öldüm. Bu nasıl bir şeydir Allah aşkına? Bu nedir? Evet arkadaşlar, çok fena bir şekilde. Ben kontrol etmiyorum. Ben bırakıyorum. Yoksa ben çok fena yapıyorum arabaları. Ya jetpack'miş. Hadi be kardeşim. Hayır, çok hızlandım oğlum ben bir dakikada. Benim yatağım daha dayanıklıydı ya. Arkadaşlar yatak gerçekten daha dayanıklıydı. Ben ben yatağa geçeceğim. Altımdaki şey direkt ben kırılıyor. Nasıl bir şeydir oğlum bu? Ben bu arabayı sevmedim. Benim favorim yatak. Yatak beni daha çok götürüyor arkadaşlar. Doğru diyorum. Yatak beni daha iyi götürüyor. Ve ben neden ayrıldım? Ah. Yatak en iyisi aga ya. Arkadaşlar yatak en iyisi ya. Bu nedir? Araba parçalanıyor ya ikide bir ya. Yatak benim en sevdiğim. Aferin, yataklar çok dayanıklıdır. Senin gibi dayanıklı yataklarla. Bak otobüse atacağım şimdi. Al eline. Atamadım. Çok da uzağa atılmıyor ki bu. Bu ne işe yarıyor? Bir işe yaramıyor ki bu. Bir de küçük ya arkadaşlar bu yatak. Öyle her yerden sıyrılıyorsun böyle. Bak bak ben bununla hayatta kalmıştım, hatırlayın. Yine aynı şey oldu. Hep kenardan gideceğim. Hayır. Hayır.
Oyunun sonuna mı geldik? Yeah, oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Kenardan gide gitti. Nasıl ya manyaksak? Bin, ben bin beş yüz yapacağım. Roket alacağım. Bak. <laughs> Ay. Lan bir dakikada yıkıl. Bir dakikada da yıkılmazsın be. Bir dakikada da yıkılıyor bunlar ya. Nasıl bir şeysiniz oğlum siz? Bir dakikada yıkılmak nedir? Bir şeydir. Yine kenardan gideceğim, bana ne? Ben kenarcıyım. Allah! Arda son vardı. Biraz param kaldı. Evet arkadaşlar, bu oyunun bir tane hilesini buldum. Ne biliyor musunuz? Arabanız kırıldı. Gelin. Ne yapın biliyor musunuz? Yapın işte bir şey. Ben size bir şey yapmayın demiyorum ki, yapın. Bana ne? Lan ben iniyormuşum atınca. Ne saçma bir şey be. Aha. Taktik buldu. Taktiğimiz çok kötü bir işe yarayacak. Bak yön verebiliyorum istediğim kadar. Taktiğim işe yarıyor mu? Oo. <laughs> Taktik biraz olsa bile işe yarıyor ha. Allah beni çekiyor bu. Beni çekiyor yatak. Şimdi onu oraya fırlattım. Selam kardeş, önümden çekil. Diyorum roket alacağım. Nasıl bir şeye düştüm ben? Hadi gidelim mi? Aa! Aa! Allah! Çok kötüyüm ha. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Zile basıyorlar. Geliyorum, bekleyin mi?
Ne oldu? Hayır, öldüm mü? <gasps> Ölmüşüm. Hadi arkadaşlar, roket alın. Oy. Bak şuraya tutunacağım. Oo. Çok fena bir şekilde. Roket attık arkadaşlar. Roketle uzaya uçamıyoruz. Çok saçma. Kask da takmadık. Uça bazı bir, bir an ha bir an uçarsak. Ya, ben direkt ben dışarı çıktım. Nasıl bir şey oğlum bu? Ne oldu? Ne oldu? Ekran karardı. Ne oluyor? Hı? Bak bu sefer oturacağım. Acil bu durum olduğunda. Hı, geliyor. Selam kardeş. <laughs> Gidelim hadi. Ya keşke bu roketi fırlatabilseydik. Şimdiki hedefimiz yapmak, otobüs almak. En sonunda yirmi binlik bir gemi var. Bakalım. Bir binsim var. Lan adam bize tutundu. <laughs> Oğlum bize neden tutunuyorsun? Bizim biz sana ne, ne yararız? Aa, <laughs> adam uçtu. Bırak lan otobüsümü. Otobüsümü bırak. Aa, otobüsümü bırak. Otobüsümü bırak. Otobüs değil ki bu, otobüsümü bırak diyorum ben. Benim yaptığım taktik daha güzel ya. Evet arkadaşlar, benim yaptığım taktiği uygulamak en iyisidir. Al yap bak. Adam ya. Adamlar işte böyle yapılır ya. Ne oldu lan? Bak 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 bak. Ne oldu bana? Ne oldu lan bana? Bana ne oldu? Lan kemiklerimi kırdılar anneciğim. Aa, evet uç git öl gel. Bak yine ben oturduğumuz yerde kaldım. Aa, aa, bırakmak istiyorum. <laughs> Bırakmak istiyorum seni. <laughs> Bırakmak istiyorum. Hayır. Öleceğim. Hayır. Aa, öldüler ya. Hayır. Ya. Çok saçma bir bölümdü. Evet arkadaşlar. Burada videonun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın. Aa.